Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videoda size harikulade bir yatırım fonu anlatacağız. Evet, bu yatırım fonunun getirisi de doları, altını ve tek başına hisseyi bile geçecek. Neden bunu anlatıyoruz? Çünkü şundan dolayı, tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil ama önümüzdeki dönemde hep anlattık, enflasyon hayatlarımızda olmaya devam edecek ve şiddetini daha da artıracak. Enflasyon şiddetini artıracaksa bunun iki tane doğal sonucu var. Birincisi, çalışıp didinip kazandığınız paranın demek ki tek başına kalırsa değeri düşecek. İkincisi, sofraya koyacağınız gıda ürünlerinin miktarı ve kalitesi azalacak. Peki buna karşı ne yapmanız lazım? Buna karşı bir zırh giyinmeniz lazım. İşte bu zırh finansal araçları akıllıca kullanarak bir portföy oluşturmaktan geçiyor, bir fon yapmaktan geçiyor. Fon nedir dediğimizde zaten sözlük anlamı bir iş için toplanan para. O zaman siz de kendinizi korumak amacıyla finansal enstrümanları bir sepet yapacaksınız, bir fon haline getireceksiniz. Ve bu öyle bir dönem ki arkadaşlar, artık başkasının lafıyla sözüyle değil, aynı zamanda sizin de dizginleri ele alma zamanınız geldi. Kurda demişler ki ensen niye kalın? O da demiş ki kendi işimi kendim yaparım. İşte bu videoda bu işi nasıl yapacağınızı anlatacağım. Elbette ki bazı profesyonellerden destek alacaksınız ama bu fonun ana hatlarını çizeceğiz bu videoda. Ve haliyle finansal araçlar dedik ve bu araçların ilki aklımıza dolar geliyor, değil mi? Döviz geliyor. Evet, dolarla ilgili mevzu belli. Yukarı gidiyor. İyi, yukarı gidiyor da bir sepet yaptığımda, bir fon yaptığımda enflasyonun üzerinde getiri sağlamak için en optimum, en uygun döviz bileşimi ne olmalı o portföyün içinde, sepetin içinde? Bakın, bunun için şu rakamlara bir göz atalım. Şimdi birincisi, Türkiye'de dolar ne olacak sorusunun cevabı evet yukarı gidiyor ama ne kadar hızlı gidecek cevabını vermemiz lazım. Hani dedim ya, artık diğerlerinden bir tık daha önde olmamız lazım. Avrasya Yatırım izleyicisi işte bu videolarla bunu sağlayacak. Neye bakacağım? Hemen döndüm. Merkez Bankası'nın analitik bilançosunu açtım. Elimizde ne kadar dolar var arkadaşlar? Ayın 15'i itibariyle bakıyorum. 4.1 trilyon dış varlığım var. 3.5 trilyon döviz yükümlülüğüm var. Aradaki fark 535 milyar. Ben bunu dolara böldüğüm zaman 17.2 milyar dolar benim rezervim var. Dönüyorum sonra swaplara bakıyorum. Swaplarda 68.7 milyar nakit, 3.6 maden, toplamda 72.3 milyar dolar da Merkez Bankası'nın swap dediğimiz borcu var. Şimdi bu 72'den 17'yi çıkarttığım zaman eksi 55 milyar dolar gibi kasanın eksi olduğunu görüyorum. Bakın, Ben Türkiye'de ilk defa bu merkezin rezervinin ne olduğunu haftalık böyle hatta 3 günde bir 2 günde bir yayınlayan ilk insanım bu sitede, bu kanalda. Dolayısıyla benim abonelerim zaten biliyor. 30'lu rakamlarla başladık değil mi? 35-40'larla. Şimdi ne oldu? Eksi 55'e geldi. Ve bakın bunun karşısında bir de çok yeni açıklandı. Haftanın ilk işlem günü açıkladı Merkez Bankamız. Diyor ki 2023 Aralık sonu itibariyle orijinal vadesine bakılmaksızın vadesine bir yıl veya daha az kalmış dış borç verisi kullanılarak hesaplanan kalan vadeye göre kısa vadeli dış borç bir rekor kırdı. Nereye geldi? 226.6 milyar dolara geldi. Şimdi bakın kasa eksi 55, 226 milyar dolar borcum var. O zaman buradan çıkan sonuç belli. Dış ticarette açık yazıyorsan, cari açığın varsa senin kurun yukarı doğru gitmeye devam edecek. Bir şey daha var. Demiştik ki Sayın Cumhurbaşkanı Körfez'e gitti. Bakın o gidişten sonra hiçbir yatırım haberi vesaire gelmedi. Bunu yazın negatif haneye. Ve bugün bir haber geldi. Azerbaycan Başkanı İlham Aliyev Türkiye'ye geldi. Kuvvetle muhtemel oradan belki bir ticaret anlaşması vesaire ya da bir kaynak bir şeyler. Yani olayı Mart'a kadar, yerel seçimlere kadar bir atma götürme var gibi gözüküyor. O zaman şu 100 birimlik bir portföy düşünürsem bunun en az 30-35 birimini dolara ayırmam lazım arkadaşlar. 30 birimini dolara ayıralım dedim. Geriye kaldı ne? 70 birim. Geriye kalan 70 birimin 20 birimini altın yapalım. Neden altın yapalım değerli arkadaşlarım? Çünkü kuzeyde Rusya, Ukrayna, aşağıda Orta Doğu ve Pasifik'te bir Tayvan ya da Çin ve Amerikan donanmalarının, hava güçlerinin kısa vadeli bir kapışması riski hala taze ve gelecekte illaki Pasifik'te bir bilek güreşi olacak. Ama kısa vadeli bir şey olacak. Bütün bunlar jeopolitik risk deniliyor. Bir de finansal olay var. Diyoruz ki Amerikalılar bir şekilde enflasyonun ateşini söndürdüler. Her ne kadar beklentilerin üstünde de gelse rakam Mart'ta olmayacak, Mayıs'ta. Mayıs'ta olmazsa en geç Haziran, Temmuz'da biz o taraftan faiz indirimleri göreceğiz. Faiz indirimleri de doların gücünü birazcık törpülerken altın ve hisseye can verecektir diyoruz ki altında bugün mesela onsta 2000'in üstünde atarak orada tutunma çabaları var. Ama burada daha yavaş ama orta vadeye yayılmış bir hareketle herhangi bir riske karşı da portföylerde mutlaka bulunması gerekir diye düşünüyoruz.
Geriye kaldı 50 birim. Şimdi tabii ki ben burada yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yani benim birinci dakikadan son dakikaya kadar anlattığım her şeyi bu işi icraata döktüğünüz zaman, eyleme döktüğünüz zaman mutlaka bankanızın ya da aracı kurumun yatırım danışmanıyla konuşun. Bu anlattıklarımı, başkalarından duyduklarınızı kesinlikle bir kişinin sözüyle yapmayın. Hani İngilizlerin meşhur bir tabiri vardır, double check derler ya. Kontrol ederek ya böyle böyle bir şeyler duydum, böyle böyle oranlar duydum, mantıklı mıdır, yapalım mı diye mutlaka bunu ve kendi huyunuza göre de bu bileşenleri de ayarlayabilirsiniz. Altın dedik, finansal ve jeopolitik nedenlerle. Geriye 50 birim kaldı dedik. 50 birimde ben arkadaşlar hissediyorum. Tabii ki risk anlayışınız sizin daha muhafazakarsanız burada bunu 40'a 30'a da indirebilirsiniz. Ama 50 birim neden? Şundan dolayı. Bir, dedim ki geçmişte arkadaşlar Türkiye'de enflasyon yukarıya gidiyorsa girdi maliyeti bir şirketin 1 birimse bu şirket 5 birim zam yapıyor. 5 eksi 1 4 birim karda. 2. Kur yukarı gittikçe Türkiye sıkı para politikası izledikçe de hisselere para giriyor. Kur yukarı gittikçe Türk şirketleri ucuzluyor. Delil olarak menkul kıymet istatistiklerini gösterdim ve gösteriyorum. Bakın burada devlet iç borçlanmaya giren para yok. Bu doları düşürecek ana etken. Ama borsacıları mutlu edecek gelişme o da ne? Bir şekilde hisseye giren yabancı var. İşte anlattığım bu konulardan dolayı. Dolayısıyla burada hisseler yukarı gider dedik. Ben 7300'de bunu anlattığımda ne yazık ki beni burada sert şekilde eleştiren arkadaşlarım oldu. Ve dediler ki sen işte Avrasya Yatırım'ın katıl butonu, Anadolu Aslanları'nın reklamını yapıyorsun. Ama arkadaşlar bakın sadece onlar değil, milyonlarca yatırımcı küstü gitti 7300 endekste ve ne oldu? Endeks şimdi 9300 oldu. Ben o sırada şunu dedim. Aman gözünüzü seveyim, moralinizi bozmayın. Enflasyon ve kur yukarı giderken Türkiye'de tamam enflasyon var ama bu şirketlerin işine yarıyor. En altta siz kalıyorsunuz. Sizin altta zorluk çekmenizle şirket bir değil. Şirket bundan mutlu. Dolayısıyla o mutlu olan şirketlerin karına ortak olmaktır hisse senedi almak. Gözünüzü kapatıp bir hisse senedini almak değil, 2021 ve 22'de yaptığımız gibi. 2024'ün stratejisi seçerek bilimsel bilanço bazlı analiz yaparak maliyeti düşük, karı yüksek, yatırımları iyi şirketlere ortak olmaktan geçer dedik. Ve bu dediğimizde aynen çıkıyor. O küsüp giden arkadaşlara bir kez daha çağrı yapalım. Gelin malınızı yabancıya kaptırmayın, hakkınızı bu piyasadan alın. Bir portföy, bir sepet oluşturun. Risk iştahınıza göre gerekirse hisseyi düşük tutun. Ama küsülmez, piyasaya küsülmez arkadaşlar. Bakın 7300, 9300. Benim de günahımı aldı bazıları. Onları da ben helal ettim hakkımı, sorun değil.
Dolayısıyla şimdi bakın 50 birim bir portföy koyarsam da burada o portföyü nasıl oluşturacağım dediğimde ben şunu öneriyorum. Bir tane banka koyalım. Bir holding şirketi koyalım. Bir sanayi, bir havacılık ve bir enerji. Lakin bakın bir sürü şirket var hocam, hangisini koyacağız diyeceksiniz tabii ki. Ben de şunu diyeceğim. Yıl sonu bilançoları geliyor. Bu bilançolarda dediğim gibi banka, holding, sanayi, havacılık ve enerji şirketlerinden potansiyeli en yüksek olanları alalım, portföyümüze koyalım. Ve şunu unutmayın. Borsada yatırım maraton koşusuna benzer. Piyasa nefes alıp verir şekilde gider. Birden başlayıp böyle 45 derecelik açıyla soluksuz yükselme olmaz. İlla ki bir yerde kırılır, bir nefes verir, geri gelir, sonra tekrar toparlanır ve yukarı gider. İşte bu noktada piyasaya küsülmez ve piyasayı lütfen böyle bir darphane, kısa yoldan köşe dönmek için işte bol para kazanılacak bir yer olarak görmeyin. Burayı bir yatırım aracı olarak görün. Eğer yatırım aracı görmezseniz, ya işte bana mesela yorumlarda yazıyorlardı. İşte borsa yürümedi etmedi dedin ettin. Gerçi dedim ettim, şimdi 9300'ün üstüne çıktı. 9 aylık bilançolardaki hedeflerimizin %90'ı tuttu. Ama bu arkadaşlarım ne yaptı? Borsaya küstü gitti. Ya parayı sahte bir bankacıya, sahte bir kriptocuya ya da bir saadet zincirine kaptırdı. Ya da ne yapıyor? Mevduat yaptı, faizle dönüyor duruyor. Yani o da çok bence başarılı bir iş değil. Dolayısıyla burada bilanço sezonu var. Bilançolar biraz yavaş geliyor. Bu bilançolar geldikçe, tamamlandıkça işte bir banka, bir holding, bir sanayi, bir havacılık, bir enerji seçip buraya koymak lazım diyorum. Bakın mesela bankalarla ilgili bugün Bank of America'nın güzel bir raporu vardı. Şunu söylüyor, mutlaka okumuşsunuzdur. Okumayan arkadaşlarım için de ben hatırlatayım. Diyor ki Türk bankaları için hisse başına kazanç tahminleri 2024-26 yılları için ortalama %14 oranında yükselmiştir diyor. İlk çeyrekteki sessiz karlılığın Haziran ayından sonra hızlı bir toparlanmayla telafi edileceğini düşünüyoruz diyor. Enflasyonun gerilemesi ve defter değeri artışının yıllık karı geride bırakacak olması nedeniyle umut verici olarak görünmektedir. Enflasyonun gerilemesi de şu. Hani bir 65-70'e vurduktan sonra bir geri çekilme yaz ve baz etkisi nedeniyle ve daha önce de zaten Goldman Sachs da Türk bankacılık sistemi ile ilgili kazançlarını yükseltmişti. Burada Bank of America'nın raporundaki hedef fiyatları söyleyelim. Akbank 66, Garanti 99, Yapı Kredi 36, İş Bankası'na 42 lira diyorlar. Dolayısıyla bakın holding, sanayi, havacılık ve enerji içinde Gelen bilançolardan seçim yapmamız gerekecek. Ha, bu seçimi ister bizle yapın. Avrasya Yatırım'ın katıl butonu var. Tıkladığınızda her sabah kapa düşen bilançoları biz analiz ediyoruz. Mesela çok somut bir örnek vereyim. En son işte TAV'ın bir bilançosu geldi. Güzel bir performans sergilemişti. İki günde %6, %7 yaptı kağıt. Allah bereket versin. Günlük ticaret yaptığımız kağıtlarda günde %3, %2,5, 4. Allah ne verdiyse. Yani bakın burada hakikaten işi bilimsel yaparak sabırla yaklaşan, küsmeyen, iyi seçimden sonra da burada iyi bir kaptan seçip devam eden bence çok fazla mağdur olmuyor. Hiç mağdur olmuyor hatta. Dediğim bu portföyü eğer hayata geçirirseniz arkadaşlar, ha bize gelmezseniz gidin iş yatırıma, gidin yapı kredi yatırıma. Bu dediğim banka, holding, sanayi, havacılık ve enerjiden gelen en iyi bilançoları sorun onlara. Hangisinin karı yüksek, maliyetleri düşük, yatırımları kuvvetli, hedef fiyatı borsadaki fiyatının çok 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 üstünde. Bunları seçip portföyünüze monte edin. Dediğim gibi 50'ye, 40'a, 30'a da risk anlayışınıza göre oluşturabilirsiniz. Son bir nokta. Bakın bilanço hedef fiyatını bu kurumlara sorabilirsiniz diyorum. Ama Türkiye'de tartışmasız bir numara eğitimi biz veririz arkadaşlar. Hiç mütevazi olmayacağım. Yatırımcı okulu eğitimlerimiz Avrasya Yatırım Anadolu Aslanları grubunda bir numaradır. Bunu yine tavsiye ediyorum. Niye? Bakın başı olan her şeyin bir sonu var. Bir şekilde buradaki finansal okur yazarlığın da üstünde kendinizi geliştirerek burayı bir altın bilezik olarak kolunuza takın. Yarın işiniz bittiğinde, dükkan kapandığında buradan ticaretle rızkınızı getirebilirsiniz. Ama bunun için de çaba gerekiyor, okumak gerekiyor, merak gerekiyor. Kısa yoldan köşeyi dönmek değil, sabırla bu işin üstüne eğilmek gerekiyor. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bilançolar geliyor. Paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar grubumuzda. Dediğim gibi bir şekilde dizginleri elinize almanız lazım. Zor günler kapıda çünkü. Hoşça kalın.